Herkese merhabalar. Bu videoda class'lar yani sınıflar ve class'lara ait nesneleri yani objeleri inceleyeceğiz. E, class dediğimiz zaman nokta net'in en temel yani Microsoft nokta net Framework'ün en temel yapı taşlarından bir tanesidir e, class'lar. Aslında yazılım dünyasında da e, Object Oriented yani nesne yönelimli yaklaşımda class'lar oldukça geniş yer tutar. Şimdi günlük yaşamımızdan örnek vererek class'ları ve nesnelerini biraz daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Şimdi class'lar dediğimiz zaman e, bu bir topluluk, bir grup, e, bir kategori olabilir. E, bunu biz örneğimizde yani anlatımlarımızı yapacağımız örneğimizde örneğin bir araba çok klasiktir. Birçok yazılım e, anlatımında da geçer. Araba bir sınıftır. Ama arabaların her birinin farklı özellik oluşu veya model oluşu, farklı modellerde arabaların, farklı isimlerde, farklı markalarda arabaların oluşu bunların birer nesneleridir. Ama araba kendi başına bir sınıftır. Veya insan sınıfı, veya hayvan sınıfı, veya herhangi bir eşya sınıfı gibi bu artırılabilir. Sınıflarda atıyorum bir araba sınıfı veya bir insan sınıfını dikkate aldığınız zaman uzun boylu olanlar olabilir, kısa boylu olanlar olabilir. Atıyorum Güney kutbunda yaşayanlar, Kuzey kutbunda yaşayanlar, şey, kuzey yarımkürede, güney yarımkürede yaşayanlar veya araba sınıfında farklı markalar olabilir. Her bir markanın alt farklı özellikleri olabilir. E, bu bunlar da bu farklı özellikler, alanlar veya e, yaptığı işlevler bunların her birisinin farklıdır. Yine insan üzerinden örnek ver, vermek gerekirse insan sınıfında atıyorum e, farklı meslekte olanlar farklı özelliklere sahiptir ve farklı işlevler e, günlük hayatında, çalışma hayatında farklı görevler icra edebilir. Şimdi yazılım dünyasında gerçek dünyadan yazılım dünyası ile gerçek dünyayı kesinlikle ayırt edemem, edemeyiz. Çünkü biz yazılımları yazarken e, gerçek dünyadaki problemlerin veya ihtiyaçların karşılığı olarak değerlendiririz. Dolayısıyla e, bunu programa yani çalıştığımız, üzerinde çalıştığımız platforma bunu en iyi şekilde anlatmamız gerekiyor. Şimdi nokta net'te, C Sharp'ta bir sınıf yani class nasıl oluşturulur? Doğrudan şurada ilk e, main programının olduğu yere bakacak olursak ilkin internal class program diyor. Yani bir e, program isminde, şurayı ben işaretleyeyim. Program isminde biz bunları hiç tanımlamadan doğrudan projeyi açtığımız zaman otomatik olarak gelir. Şurası gelmediğini düşünün.
İlk olarak program sınıfı yani main ile başlayalım. Hatta şöyle yapalım, çalıştıralım. Yeni bir tane proje açalım. Onun üzerinden gösterelim. Yeni proje diyelim. nokta net Framework'ün yine konsol uygulaması üzerinden gidelim. İsim önemli değil şu aşamada. Bakın burada internal class'ı, internal erişim belirleyicisiyle bir class oluşturulmuş. Class anahtar kelimesi. Class'ımızın ismi program. Program class'ı içerisinde main metodumuz var sadece. Bakın şu scope içerisinde, yani süslü parantezleri aç kapa içerisinde bizim class'ımız mevcut. Biz şimdi bu class'ımızda sadece bir tane main metodu var. Bu da varsayılan programın ilk çalışma anının metodu. Şimdi biz gelelim buraya farklı bir class oluşturalım. Geliyorum. Class'ımıza bir tane isim verelim. Öğrenci örnekte bu şekilde göstermiştik. Şöyle öğrenci class'ımız olsun. Şimdi öğrencinin ders notları, ders notları olabilir, girdiği dersler olabilir, e, kaçıncı sınıfta olduğu olabilir, adı soyadı, sınıfı, numarası, hangi okulda olduğu gibi birçok, hatta öğrencilerin farklı özellikleri de olabilir. Yani kimisi e, bölümler farklı olabilir, kimisinin yetenekleri olabilir, e, iş yapış şekli olabilir. Bunları e, class içerisinde her birini ayrı ayrı belirtebiliyoruz. Örneğin burada da yine öğrenci class'ı olarak belirtmişiz. Öğrencinin bir I D, bir kimliği veya biz bunu değiştirebiliriz. Öğrencinin farklı özellikleri olabilir. Şimdi her biri class'ı oluşturan tüm yapılardan burada bahsediyor olacağız. Bir sınıf bir veya daha fazla kurucu, constructor dediğimiz ama içerikte çok fazla kullanmayacağız bunu. Alanlar yani field, e, yöntem veya diğer adıyla metot diyebiliriz. Property, özellik, temsilci delegate ve olay, event içerebilir. Yani öğrenciler, burada olaydan kastımız öğrenciler farklı fonksiyonelliklere sahip olabilir. Kimisinin ekstra atıyorum e, sporcu özelliği vardır. Kimisi el becerisi diğer arkadaşlarına göre çok daha iyidir. Kiminin de farklı özellikleri olabilir. E, bu şekilde olayları da yani eventleri de e, metotları da farklı farklı e, olabilir. Bunları sınıfın içerisinde belirtmemiz gerekiyor. Yine bir sınıf ve üyeleri, yani üyelerinden kastım bu sınıfa ait, yani öğrenci sınıfının altındaki her bir öğrencinin farklı e, özellikleri, property'leri, alanları vesaire. Programın diğer bölümlerinden erişimi kısıtlamak, e, kısıtlamak için public, özel yani private e, ve korumalı protected ve dahili olarak internal gibi erişim belirleyicisine sahip olabilir.
Alan yani field dediğimiz bir sınıfın birden fazla alanı olabilir. Yani bu sınırlama yoktur bu konuda. Burada yine farklı erişim belirleyicisine, erişim belirleyicisi burada örneğin şurada bu hemen anlatımda görülen erişim belirleyicisi public olarak, yani genel olarak, hani herkes tarafından erişilebilir olsun diye genel olarak belirtilmiş bir tane I D'si var. Yani bir kimliği var. Bu kimliğin tipi de int, yani integer tipinde. Bir özellik vermek gerekirse bu özellik bakın burada öğrenci I D'sine farklı özellikler tanımlanabilir. Return ile I D'yi döndürülebilir, get'le, set'le de e, bir değer e, I D'ye set edilebilir. Burada farklı bir property görüyoruz. Yine e, class'lar altında gösteriyoruz ama yine metotları da farklı içeriklerde de e, sunabiliriz. Metotların bir erişim belirleyicisi olur. Burada access modifier, erişim belirleyicisi. Ardından bir dönüş tipi. Return type, dönüş tipi. Yani integer mı, string mi, void mi? Yani void'in anlamı boş, herhangi bir dönüş tipi olmadan. Ee, boolean mı? Hangi tipte döneceği? Örneğin burada main metoduna geldiğimiz zaman main metodunda e, main metodunun bir dönüş tipinin olmadığını görüyoruz. Yani void anahtar kelimesi yazıldığı için. Tekrar geliyorum. Ve metodun adı parantez açtıktan sonra buraya tipini belirterek parametreler girilebilir. Her birini belirterek parametreler girilebilir. Virgülle ayırarak bu metodu tanımlayabiliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi şurada aynı şeyin erişim belirleyicisi, dönüş tipi, metodun adı, tipi yani int, string, boolean, char hangisi olursa aynı şekilde şurada parametre iki gibi. Basit anlamda burada bir tane metot tanımlanmış. Metot toplam toplama e, işlemi gerçekleştiriyor bu metot ve bu toplamı biz main metodunda çağırarak şurada main metodunda çağırarak doğrudan değerler vererek, elle değerler vererek toplama işlemini gerçekleştiriyoruz. Yine metotları daha sonra zaten üzerinde duracağız. Şimdi sınıfların nesneleri, yani sınıfların e, her birinden oluşturulacak nesneleri konuşalım.
Bir sınıfın bir veya daha fazla nesnesi oluşturulabilir. Yani öğrenci sınıfından atıyorum bir normal günlük yaşamdaki e, okullardaki sınıfı dikkate aldığımız zaman her sınıfta otuz öğrenci vardır. otuz farklı öğrenci için birer nesne oluşturulabilir ve her birine de ayrı özellikler atanabilir. Kaldı ki eğer kişi ikiz bile olsa, üçüz bile olsa illaki farklı özellikleri vardır. Huy, karakter veya işte atıyorum farklı e, gelişimden kaynak, gelişime dayalı farklı özellikleri olabilir. Biz burada her bir nesneyi oluşturmak için burada da zaten altına çizmişiz. New anahtar kelimesini kullanarak o sınıfa ait bir nesne örneği oluşturabiliriz. Bu araba örneğinde de olabilir. Bu atıyorum hayvanlar örneğinde de veya ağaçlar sınıfı oluştururuz. Her bir ağacın farklı nesnesi olabilir. Örneğin çam ağacı, örneğin e, gürgen ağacı gibi farklı farklı meşe ağacı, bunun farklı özellikleri olabilir. Ama ağaç sınıfına ait bir nesne e, oluşturuluyor. Devam ediyoruz. Şimdi bir tane aynı şekilde biz de burada sınıfın e, nesne e, özelliklerini tanımlayalım. Bunu property tanımlayacağımız için C Sharp üç sıfırdan sonraki versiyonlarında tab'a iki kez basarsak prop yazdıktan sonra, yani property'nin kısaltılmışı prop yazdıktan sonra iki kez tab'a basarsam otomatik property oluşturuyor. Yani e, erişim belirleyicisi verilmiş, özelliğin dönüş tipi, atıyorum özelliğin adını da biz burada aynı şekilde veriyoruz. Örneğin öğrencinin adı olabilir. Daha sonra yine prop öğrencinin soyadı olabilir. Biraz daha aşağıya alıyorum. Prop öğrencinin numarası olabilir. Öğrencinin okulu olabilir. Okulu bilgisini de farklı alabiliriz. Hatta şu okul biraz daha genel ifade olduğu için adı, soyadı, okulu, numarası gibi bunlar arttırılabilir. Bir tane daha yazalım. Öğrencinin şubesi olabilir. Hatta şubede genel olduğu için bunu yine yukarı yazabiliriz. Sınıfı, şubesi, artık ne derseniz burada artırılabilir. Hatta bir tane daha buraya ekleyelim.
Sınıf. Bunlar her birisi integer otomatik oluşturduğu için geliyorum. Adı string tipinde olmalıdır. Soyadı yine string tipinde olmalıdır. Okulu string tipinde olmalıdır. Şubesi string tipinde olabilir. Sınıfı yine integer kalabilir sınıf. Numarası yine integer olabilir. Sınıfı on bir, numarası da atıyorum yüz seksen gibi bir numara olabilir. Şimdi ben burada bu oluşturmuş olduğum property'leri main metodundan çağırarak, şöyle biraz daha küçülteyim. Main metodundan çağırarak birer nesnesini oluşturabilirim. Geliyorum. Öğrenci sınıfından O isimli veya direkt öğrenci de diyebilirim. Öğrenci sınıfından new anahtar kelimesiyle bir nesne oluşturuyorum. Öğrenci bir de olabilir. Hatta şöyle yapalım. Öğrenci bir, O bir. O bir nokta dediğim andan itibaren benim aşağıda girmiş olduğum tüm property'ler gelmiş oluyor. Örneğin adı string verdiğim için ben buraya doğrudan string ifade olarak adımı soyadımı yazabilirim. Hatta mezun mu diye yine bir tane daha şey oluşturalım. Bunu da tipini boolean tipinde mezun mu? Şöyle ilk harfini yine büyük yazalım property'lerde. Mezun mu? Yine O bir nokta soyadı, pardon adı bu şekilde olsun. Soyadı eşittir Çakmak olsun. O bir nokta okulu Mostem olsun. Yine O bir nokta şubesi, şube hangi tipte bakalım. Şu sınıf, ha, şube string, şube A olsun. O bir nokta sınıf on bir, yine O bir nokta başka hangi özellik vermiştik? Numara iki yüz olsun. Yine O bir nokta en son mezun mu? Buraya da true veya false değerini vermemiz lazım ki çünkü dönüş tipi o şekilde. Ben buraya string bir ifade verirsem bakın burada bana uyarı veriyor. Çeviremedim diyor. String'i boolean'a çeviremedim diyor. Çünkü sen string benden boolean istiyorsun ama bana verirken string veriyorsun. Yani boolean olarak beni tanımladın ama bana string bir değer atamaya çalışıyorsun demek istiyor. O yüzden geliyoruz, her birine doğru değerleri vermemiz gerekiyor. Veri bütünlüğünü de sağlamak için. Örneğin numara, bakıyoruz numara integer'dı. Ben kalkıp yine numaraya karakter tipinde şöyle bir değer verdiğim zaman bunu e, alır ama herhangi bir sayısal işlem yapamaz üzerinde. Numarayı yazdık. Şimdi bu değerleri bir yerde kullanabiliriz. Veri tabana yazdırabiliriz. Ekrana kullanıcı bilgi olarak gösterebiliriz. Artık bundan sonra bu öğrenci sınıfına ait nesneleri, nesnemizi oluşturduk. O bir isimli, yani öğrenci bir isimli nesnemizi oluşturduk. New anahtar kelimesiyle ve bu sınıfa ait oluşturduğumuz nesnenin özelliklerini bu şekilde verebiliyoruz. Console write line'la da şöyle basit anlamda bir iki tanesini yapalım. Adınız, şöyle değişkenleri de kullanalım. O bir nokta ad diyebiliriz. Virgül, soyadınız gibi. Bunları ekranda da daha sonra bastırabiliriz. Adınız Kadir, soyadınız Çakmak şeklinde öğrenci sınıfına ait bir nesne oluşturduk new anahtar kelimesiyle. Oluşturduğumuz nesnenin adından sonra nokta yazdığımız anda biz aşağıda class'ı ilk oluşturduğumuz zaman class'ın içerisindeki tüm property'lere, özelliklere buradan ulaşabiliyoruz. Devam ediyorum. Bu şekilde metot da tanımlanabilir. Örneğin dönüş tipi string olan bir metot veya e, bir işlem yapan matematiksel integer dönüş tipi, double dönüş tipi olan bir metot da tanımlanabilir. Doğrudan öğrenci nokta veya o bir nokta bizim yaptığımız örnekte nokta metot isminden de doğrudan çağrılabilir.
Bakın burada öğrenci bir, yani biz buradaki örneğimizde O bir olarak belirttik ama burada öğrenci bir ismiyle de öğrenci iki, öğrenci üç şeklinde birçok nesne oluşturabiliriz. İstediğimiz kadar nesneyi oluşturabiliriz. Burada herhangi bir sınır yok. Yani öğrenci bir Kadir Çakmak, öğrenci iki Onur Kaçım gibi e, birden fazla e, nesne, o sınıfa ait, öğrenci sınıfına ait nesne oluşturulup özellikler atanabilir. Yazdırırken de yine öğrenci birin mi adı soyadı no'su, öğrenci ikinin mi onu da console write line ile veya veri tabanına yazılacaksa ilgili alana yazdırılabilir. Bu öğrencilere I D numarası da verilebilir. Veri tabanına I D ile bir şekilde kaydedilir veya otomatik artımlı yapılabilir veri tabanında. O şekilde otomatik veriler getirilebilir. Class'larla ilgili ve class'lara ait nesnelerin özelliklerine ait söyleyebileceklerimiz bu kadar.